Ne haber?
İyilik.
Çıktı mı D N A sonuçları?
Olay yerinde bulduğumuz silahın üzerindeki D N A Adnan'a ait.
Süper. Tahminlerimiz doğruymuş. Adam silahlıymış. Ya ayakkabı izleri?
İncelemeye uygun üç farklı ayak izi tespit ettik. Bunlardan biri Adnan'ın ayakkabısına ait. Diğer ayak izlerinden biri bir kadına, diğeri ise başka bir erkeğe ait. Erkeğe ait olan ayak izi diğer maktulün ayak iziyle tutmadı.
Kadına ait. Kadın dedin değil mi?
Evet Selim, tabii topuklu ayakkabı giyen bir erkek değilse.
Yani olay sırasında binada bir kadın var.
Öyle görünüyor. Bir de duvara saplanmış, deforme olmuş bir mermide başka bir adama ait D N A'ya rastladık.
Mermi çekirdeğinde mi?
Evet Selim, özel bir mermi kullanılmış.
Yani adam çatışma sırasında vurulmuş.
Vurulmuş. Ve aynı merminin üzerinde yeşil kumaş liflerine de rastladık.
Kumaş lifi mi?
Evet Selim, muhtemelen mermi adamı delip geçmiş. Ve büyük ihtimalle o sırada üzerinde yeşil kumaştan bir ceket veya mont benzeri bir şey varmış.
Hadi şimdi işin yoksa yeşil montlu adam ara.
Bulduğumuz kan örnekleri ise maktullere ait.
Görünen o ki tahminlerimizde yanılmamışız.
Ya şu kadın meselesine ne diyorsun?
Bilmem. Kıskançlık olabilir.
Sıradan bir kıskançlık olayı gibi gelmiyor bana. Baksana kurşunlar havada uçuşmuş.
Belki de namus meselesidir. Elleri bağlı adam kadın kaçırmıştır. Onun ailesi de adamı yakalayıp ölümüne dövmüşlerdir.
Adnan adamı kurtarmak için terk edilmiş binaya mı geldi yani?
Belki de Adnan adamın akrabasıdır. Kan davası falan olabilir.
Olabilir.
Ya da örgüt meselesi falan.
Her şeyi saydın zaten Selim. Geriye bir şey kalmadı.
Efendim? Evet. Evet. Tamam. Anlaşıldı, sağ ol.
Adnan'ın koğuş arkadaşı Tahsin Peker'in hala cezaevinde olduğunu öğrenen Komiser Selim, Bayrampaşa cezaevine gitti. Tahsin Peker, otuz altı yaşında, Adnan'ın koğuş arkadaşı.
Hay Allah. Adam gibi adamdı vallahi. Allah taksiratını affetsin.
Peki siz içerideyken sana anlattığı bir şey, ne bileyim, bulaştığı bir bela ya da bir kanlısı var mıydı?
İyi adamdı ama biraz ketumdu Adnan. Fazla konuşmayı sevmezdi.
Onca sene birlikte yatmışsınız. Hiç mi bir şey anlatmadı?
Kardeşim dediği biri vardı. Ondan bahsetmişti biraz.
Kardeşi mi?
Gerçek kardeşi değil ama kardeşi gibi severmiş. Bildiğim kadarıyla akrabalardı.
Peki adı neydi bu adamın?
Rıdvan. Rıdvan demişti.
Rıdvan. Emin misin?
Ben bir duyduğumu bir daha unutmam komiserim.
Soyadı neydi peki?
Bilmiyorum komiserim.
Peki içerideyken Adnan'ın ziyaretine geldi mi hiç Rıdvan?
Yok komiserim. Adnan garibanın tekiydi. Ziyaret günleri öylece tek başına koğuşta otururdu.
Adam doğru söylüyor. Cezaevi kayıtlarını kontrol ettim. İçeride olduğu süre boyunca geleni gideni olmamış.
Madem şu Rıdvan'la bu kadar yakınlarmış, nasıl oldu da ziyaretine hiç gitmemiş Adnan'ın?
Belki o da içeridedir.
O zaman diğer ceset Rıdvan'a ait değil. Yoksa parmak izi çıkardı veri tabanında.
Doğru. Halbuki emindim o olduğuna.
Dur hemen vazgeçme. Belki de özellikle gitmiyordur Adnan'ın ziyaretine. Gel Onur.
Başkomiserim, Piyale Paşa'daki olayın balistik raporu.
Tamam sağ ol. Oo. Bizim tahminler yattı Selim.
Ne çıkmış?
Kimliği belirsiz cesedi öldüren kurşunlar üzerinde Adnan'ın D N A'sı olan silahtan çıkmış.
Rıdvan'ı Adnan mı vurmuş yani?
Az önce demedim mi ben sana? Bizim tahminler yattı diye. Adnan kardeşi gibi sevdiği adamı niye vursun?
Belki de Rıdvan Adnan'ı satmıştır. Belki de o yüzden gitmemiştir ziyaretine.
Adnan da onu kaçırdı, ellerini bağladı. Önce dövdü, sonra öldürdü.
Olmayacak şey değil.
Peki Adnan'ı kim vurdu o zaman?
Yok başkomiserim. Bu iş fazla karışık.
Adnan'ı vuran silah başka. Olay yerinde kovan ve mermi çekirdekleri bu iki silaha aitmiş.
Başka bir silah yok mu yani?
Yok Selim.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Olay yerindeki iki kişi haricinde en az iki kişi daha olduğunu biliyoruz.
Bir kadın ve bir erkek.
Belki başkaları da vardı.
İyi de ne başka birine ait kan ne de başka bir silahtan çıkmış mermi ya da kovan çekirdeği var.
Ya sandalyedeki parmak izi?
Doğru. Ama o diğer yaralanan adama da ait olabilir.
Olacak şey değil. Elimizde bir tane bile şüpheli yok.
Elimizde olan tek şey Adnan Ertaş isimli bir sabıkalının ölmüş olduğu.